Vekilim TV internet televizyonculuğu şu anki seçimlerle ilgili küçük bir çalışma yapıyoruz. Halkımıza soruyoruz. Şu anki seçimleri nasıl değerlendiriyorsunuz? Biz seçmen olarak milletvekili adaylarından neler bekliyorsunuz?
Çok şey bekliyoruz. Karşıyakamız çok güzel.
Milletvekili adaylarını tanısak hani neredeler?
Evet. Karşıyakamız çok güzel. Fakat sahilimizde hiç çay bahçemiz yoktur. Daha önce belediye reisleri bunları kaldırdı. Ama biz bir bak sokaklarda geziyoruz. Oturacak bir yerimiz yok. İstiyoruz.
Başka neler bekliyorsunuz bir Karşıyakalı olarak? Karşıyaka'dan beklentileriniz nelerdir? Neler olmalı sizce?
Ee, ne bekleriz? Her şey çok eksiğimiz var bizim.
Çünkü Karşıyaka çok özel bir kent. Çok tarihi yerleri olan bir yer.
İnsanlarımız da karşıyaka hiçbir yani yardım almıyor. Hiç yardım gelmiyor. Yani İzmir'e gelmiyor zaten. Karşıyakamız çok güzel ama çok eksiğimiz var.
Daha mı farklılaşması lazım sizce Karşıyaka'nın?
Efendim?
Daha mı farklı olması lazım?
Bir olması lazım. Gittikçe kötüye gidiyor bizim Karşıyaka'mız. Çok güzeldi. Şu sahil o kadar güzeldi ki biz eski Karşıyakalıyız. Çok güzeldi ama yok maalesef. Bak sokaklarda geziyoruz. Oturacak hiç bizim bir şeyimiz yok. Yani bunu duymaları lazım. Milletvekilleri değil sadece de yani milletvekilleri tabii yapsınlar. Şu sahilde mesela Edremit taraflarına gidin o taraflara Ayvalık sahil şahane güzel. Bizim neyimiz eksiğimiz var, fazlalığımız var. İnşallah seçimlerde kazanırsak güzel ol- olacak.
Çok teşekkür.
Kazanacağız inşallah. Karşıyakalılar kazanacak.
Çok teşekkür.
Karşı İzmirliler kazanacak. İzmirliler kimi tuttuğunu biliyorsunuz. İzmirliler kimi tuttuğunu biliyorsunuz. Kapalı inşallah öndeyiz. Hadi kolay gelsin.
Çok teşekkür.